Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sevadül Azam, Ehl-i Sünnet İtikadı 62 mesele. Biz en son 28. meselede kalmıştık. Bir süre ara verdik. Şimdi devam ediyoruz Allah Teala'nın izniyle kaldığımız yerden. Bu ümmette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra ve bütün peygamberlerden sonra, peygamberlerden üstün kimse olamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ve bütün peygamberlerden sonra en üstün kişi Hazreti Ebubekir Efendimiz'dir radıyallahu teala. Ondan sonra Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman radıyallahu teala. Ondan sonra da dördüncü olarak da Hazreti Ali Efendimiz geliyor radıyallahu teala. Zaten hilafet sırası da bu şekildedir. İlk halife Hazreti Ebubekir Efendimiz, sonra Hazreti Ömer, sonra Hazreti Osman, dördüncü sırada da Hazreti Ali Efendimiz geliyor radıyallahu teala anhum ecmaîn. Yani fazilet sırasında da bu şekilde. Dördüncü sırada Hazreti Ali Efendimiz geliyor. Yani bu ümmette en üstün kişi dördüncü sırada Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, sonra Hazreti Ali Efendimiz geliyor radıyallahu teala. Hazreti Ali Efendimizin radıyallahu teala halifelerini de hak halife olarak kabul etmemiz gerekiyor. Hak halifedir yani. Bu şekilde Şiiler böyle hani bozmaya çalışıyorlar. Farklı görüşler ortaya atıyorlar. Yani bunlar sıkıntı. Çoluklarına, çocuklarına küçük yaştan Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz'i, Hazreti Osman bunları düşman gibi tanıtıyorlar. Kafir diyenler var içlerinde. Bak biz ümmetin içinde en faziletli insanlar diyoruz. Ne kadar faziletli, eftal insanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en yakın dostları, en yakın arkadaşları. Ama bunlar küçüklükten kafir diye görenler var Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'e. Küfür ediyorlar, ne hakaretler edenler var. Sonra bize diyorlar ki o da Müslümanım diyor ya. Adam Müslümanım diyor da nasıl bir Müslüman ama bak Müslümanım diyor ama Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz'e küfür ediyor. Peygamberimizin hanımı Hazreti Ayşe annemize radıyallahu teala anh'a kötü kadın iftirası atanlar var haşa. Bazı insanlar diyor ayrımcılık çıkarmayın diyor, o da Müslümanım diyor ya. Lan Müslümanım diyor da bak ama senin inancına aykırı görüşler ortaya atıyor. Kur'an-ı Kerim eksiktir diyenler var haşa. Sapık sapık görüşleri var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki yakında ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72'si dalalette kalacak. Benim ve ashabımın yolunu bozacaklar. Kendi kafasına göre görüşler ortaya atacaklar. Bir kişi diyor, bir kısım, bir fırka diyor benim ve ashabımın yolunda olacak. Kim o diyor ashab-ı kiram Efendimiz soruyor. Kim o kurtuluş erecek fırka diyorlar? Ben ve ashabım gibi, bugün ben ve sizin gibi inananlar diyor. Ehl-i sünnet vel cemaat itikadı. Ehl-i sünnet Peygamberimiz oluyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaat de sahabesi gibi inananlar. Ehl-i sünnet vel cemaat, Peygamberimiz ve sahabesi gibi inananlar. Sahabe efendilerimiz için de hiç Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz'e, Hazreti Osman radıyallahu anh bunlara hiç böyle sözler söyleyenler olmuş mu? Yok. Sonradan bunlar İbn-i Sebe Yahudisi kurmuş zaten bu işi.
Vehhabili bakıyorsun İngiliz paravan şirketleri. Onlar da Allah Teala'ya haşa mekan isnat ediyor. Yaratılmışlara benzetiyorlar. Müslümanları şirk, kafir, müşrik deyip duruyorlar. Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir Müslümana müşrik derse diyor, kafir derse diyor, o söylediği kişi kafir değilse diyor, o söz havada kalmaz diyor. O söyleyen kişiye geri döner, Müslümana kafir diyen kendisi kafir olur buyuruyor Peygamberimiz hadis-i şerifinde. Bunlar işi bitmiş, işi gücü kalmamış Müslümanlara sen müşrik oldun, sen kafirsin, sen şirksin. Sürekli yok şuna tapıyorsun. Lan sapık mısın? Ben Allah-u Teala'nın rızası için seviyorum diyorum. Yok diyor, tapıyorsun diyor. Sen bana müşrik dersen ben müşrik değilim elhamdülillah. Ben Allah-u Teala'nın buyurduğu her şeyle iman, şeksiz şüphesiz iman ediyorum. Sen bana müşrik kafir dersen ben kafir değilim elhamdülillah Müslümanım. Sen kendin kafir olursun. Sen kendi imanını yazık etmiş oluyorsun. Bunlar önüne gelene müşrik kafir diyor. Müslümanlar diyor özellikle. Yok tapıyorsunuz diyor. Lan Allah-u Teala'dan başkasına tapılır mı? Sapık mısın sen? Allah Peygamberimiz ve sahabesi sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu teala ecmaîn kadere iman ediyordu. Adam çıkıyor diyor kadere inanmaya gerek yok diyor. Adem Aleyhisselam babası var diyor haşa. Allah Teala senin kimle evleneceğini bilmez diyor. Sapık sapık görüşler ortaya atıyor. Bak ehl-i sünnet vel cemaat itikadını ayırıyor. Sonra diyorlar ki bu da Müslümanım diyor ya, siz niye ayrımcılık? Lan Müslümanım diyor da Kur'an'ın sünnete aykırı görüş atıyor, ortaya atıyor. İşte o yüzden zaten Peygamberimiz buyurmuş hani ümmetim 72'si dalalette olacak diyor. Yolundan ayrılacak kafasını ben böyle anladım. Bu ayeti okudum ben bana göre böyle. Lan bana göre böyle diye bir şey olur mu? O zaman herkes bana göre böyle desin. İnsan sayısı kadar farklı anlayış ortaya çıkıyor. Adam diyor ki bence namaz kılmaya gerek yok ya. Bu salatı dua olarak da anlayabiliriz. Dua etsen yeter diyor. Bak adam kafasına göre yorum yapıyor. Ayrılmış oluyor. Kur'an-ı Kerim'i kafasına göre yorumladı. Lan Allah Teala sen kafana göre yorumlama diye zaten peygamber göndermiş. Ayet-i kerimeler nasıl anlaşılması gerekiyorsa peygamberimiz onu anlatmış. Allah Teala namaz kılmayı emretmiş. Nasıl kılınacağını peygamberimize detaylı bir şekilde öğretmiş. Sen kafana göre yorumlama diye. Öbürü diyor ki 3 vakit kılsan da olur. Hiç kılmasan da olur diyor. Kalbin temiz olduktan sonra kafasına göre bir yorum yapıyorlar. İşte tesettürü şöyle de anlayabiliriz. Şunu böyle de, zekatı böyle de yapabiliriz. Bunu böyle de, şunu yapmasan da olur. Şunu yapsan da olur. İçkiyi sarhoş olmayacak kadar içebilirsin. Hep kafasına göre yoruma gidiyorlar böyle işte. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı bırakınca. Niye? Bunlar Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerife devre dışı bırakmaya çalışıyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların kafasına göre yorum yapmasına izin vermiyor. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem içki, çoğu sarhoş eden içkinin damlası da haramdır buyuruyor. İşte daha diyemiyorlar işte. Sarhoş olmayacak kadar içebilirsin ya bir şey olmaz diyemiyor. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş ki hadis-i şerifinde sarhoş eden içkinin, çoğu sarhoş eden içkinin damlası da haramdır. Bak sana damlasının bile haram olduğunu söylemiş. Daha diyemiyor işte. Sarhoş olmayacak kadar içebilirsin haram değil diyemiyor. Raydan çıkacak ama o hadis-i şerifleri inkar edince kafasına göre ayet-i kerimeleri yontabiliyor, yorumlayabiliyor. Zaten o yüzden milleti hadis-i şerifleri inkar ettiriyorlar. Güvenilmez gösteriyor. Ulan sana Kur'an-ı Kerim'i kimler ulaştırdı? Sahabe-i kiram efendilerimiz. Hadis-i şerifleri de aynı kişiler ulaştırdı. Sen diyorsan ki bir konuda sen hadis-i şerifler güvenilmez diyorsan o gençler günümüzde niye ateist deist oluyor? Lan diyor gençler diyor ki lan diyor sen bunları güvenilmez gösteriyorsun. Kur'an-ı Kerim de aynı kişiler ulaştırdı. O zaman o da güvenilmez diyor. Bir zaman sonra şüpheye bir soktu mu genci bir yerden bir ip sökü gibi bir başlıyor. Raydan çıkarıyorlar milleti. Bu kafadakiler. Sonra gidiyorlar samimi Müslümanlar diyorlar sizin yüzünüzden millet deist ateist olur. Ulan sapıklar sizin yüzünüzden siz inkara sürüklüyorsunuz. Siz şüpheye sokuyorsunuz.
Allah Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, müminler ancak o kimselerdir ki Allah Teala ve Resulüne iman ettiler, sonra hiç şüphe etmediler diyor. Bak Allah Teala sonra hiç şüphe etmediler diyor imandan sonra. Sizin işiniz gücünüz şüpheye sokmak. Namazı dua olarak da anlayabiliriz. Lan şüpheye soktun. Peygamber Allah Teala 5 vakit namaz kılın diyor. Sen diyorsun ki yok gerek yok, dua olarak da dua etsen yeter diyorsun. Çocuk diyor lan ona mı inanacağım buna mı inanacağım diyor. Yani Peygamberimiz devre dışı bırakınca şüpheye sokuyor. Ama Peygamberimiz olunca lan şüphe yok. Direkt 5 vakit. Her şeyi ortaya konmuş delilleriyle, ispatlarıyla. Onlar zaten 5 vakit kılmış. Detaylı bir şey. Neyin nasıl yapılacağı hepsi ortada. Ortada hiç şüphe kalmıyor. Her şey net. Ama sen onu devre dışı bırakınca şüphede bırakıyorsun. Diyorsun yapmasan da olur ya, dua etsen yeter bak bu. Çünkü dua olarak da anlaşılabiliyormuş. Bir şeyde mealin birinde de bu da olabiliyormuş falan gibi kafana göre yorumlamaya gidiyorsun. Plan projeler çok arkadaşlar. Bozmaya çalışanlar çok. Onlar köpük gibi. Köpük üstte gözükür. Sanki o şey gibi. Ama su, asıl hakiki olan sudur. Su bazen altta gözükebilir ama su yoluna devam eder. Köpük bir zaman sonra söner gider. Doğru ortaya çıktığı zaman bakarsın köpükten eser kalmaz. O parası elinde olduğu için reklamlar vesaireler, televizyonlar bir zaman böyle üstte gibi gözükürsün. Sanki onun sözü geçiyormuş gibi ama o köpük gibi söner gider bir zaman sonra. Doğru ortaya çıktığı zaman çakallar ortadan ayrılır gider. Aslan ortada kalır yani. Bunlar hikaye. Zaten bir insan biraz böyle aklını kiraya vermediyse, biraz böyle düşünme yapısı varsa zaten anlıyor bunların dini bozmaya çalıştığını. Bunların bir İngiliz paravan şirketleri olsun hani dıştan dıştan böyle bozmaya çalışan kasıtlı çakal kallaslukların yapıldığını anlıyorsun zaten. Ama senin kalbin birinde de böyle bir sıkıntı, bir ipnelik demeyeceğim tövbe estağfurullah. Kalbinde de bir sıkıntı varsa, böyle senin de kalbinde o şeylik varsa o zaman zaten onlara kayıyorsun. Ama sen doğrunun peşindeysen, hakikatin peşindeysen anlıyorsun zaten neyin ne olduğunu. Bir insan şunu anlamaz mı ya? Adam Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hanımına haşa kötü kadın iftirası atıyor. Sen hala nasıl anlamıyor musun bunun yanlış olduğunu? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz'e bak ensen tokat. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz'e haşa ne diyor? Kafir diyenler var. Sen hala bunun yanlış olduğunu anlamıyorsan demek ki senin kalbinde de bir sıkıntı var demektir. Allah Teala benim mislim benzerim yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Leyse kemislü şeyin diyor. Yani mislim mesela Allah Teala'ya mekan isnat ediyor. Yaratılmışlara benzetiyor. Haşa. Sen hala anlamıyorsan sende de sıkıntı var demektir zaten. Adam Müslümanları kafir diyor, müşrik diyor, şirk diyor. Sen bunu hala anlamıyorsan sende de bir sıkıntı var demek ki kalbinde. Allah Teala'nın indirdiğini bırakıp insanların uydurduğunun peşine gidiyor. Allah Teala'nın indirdiği hükümleri, kanunları bırakıyor, insanların uydurduğunun peşine. Sen bunu anlamıyorsan senin kalbinde de sıkıntı var demektir yani. Konumuz da bu şekilde olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.